Bodrum'da anaokulu öğrencileri düzenlenen defileyle dünyanın farklı ülkelerinin giysilerini sergiledi. Mustafa Gülsiye Külcü Anaokulu'nda dün öğleden sonra kostüm defilesi vardı. Erasmus Günleri kapsamında düzenlenen defilede anaokulu öğrencileri farklı ülkelerin rengarenk kıyafetlerini podyumda sergiledi. Okul bahçesinde kendileri için hazırlanan podyumda yürüyen miniklerin aileleri de o anları heyecanla takip etti. Anaokulu öğretmeni Sevda Saban, defilede basın mensuplarına yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Erasmus Days etkinlikleri kapsamında yapıyoruz. Projemiz tüm dünya ülkelerinde kutlanıyor. Biz de bu yıl Külcü Okulu olarak projeye destek vermek istedik. Dünya çocukluğu artık tüm dünyada yaygınlaşan bir şey ve biz de bunun için önce anaokullardan bir tanesini olmak istiyoruz. Çünkü anaokullarında çok fazla Erasmus projeleri yürütülmüyor. Yaklaşık 130-140 öğrencimiz çıkacak. Toplamda 15 ülke olması lazım. Japonya, Türkiye, İtalya, Fransa, Arnavutluk, Hindistan ve pek çok Avrupa ülkesi var. Onun dışında Amerika'da var Avrupa ülkesi olmayan. Kıyafetlerimizi veliler temin etti. Bazıları kendi yaptı, bazıları da hazır kullanmayı tercih etti.